Macerası üzerinde bir yolculuk oldu. Aynı zamanda İbrahim Tatlıses'in kendi macerası, kendi yolculuğu kadar. Ve e, buna da büyük ölçüde Can Dündar'ın belgeseli eşlik etti.
Hayır, konu ben değilim, her şey bana dönüştü.
Evet, öyle oldu sonunda.
Ya konu ben miydim Allah aşkına? Ya sen gel burada bir iki soru soracağım dedin. Ben de dedim ki biz peki Can Hoca'yla ne yapacağız ikimiz?
Bahaneydi değil mi?
Demek herkes bize dönecek ve nihayetinde de öyle oldu.
Estağfurullah.
Çok teşekkür ederim.
Şimdi e, Can Dündar bir kısa değerlendirme yapsın. Sonra İbrahim Tatlıses son sözlerini söylesin ve son sözlerini biraz da hep beraber türküler. Evet Can.
Ya hayır, biz yalanı sevmiyorum ben.
Ya yani ben çok özetlemek gerekirse şunu açıkça görüyoruz. İbo değişti. Aslında biz de değiştik. Biz biraz İbo'yu değiştirdik. İbo biraz bizi değiştirdi herhalde. Yani kendisi siyaset meydanında zannediyorum buradan da mutlaka bir değişim şeyi alacaktır.
Siyaset meydanı da değişti.
Aslında
Bundan sonra herkes ayakta konuşacak.
şunu söyle şunu söyledi.
<laughs> Böyle dolaşacak.
Ben yumuşadım zamanla dedi. Eskiden daha deliydim, doluydum, daha şimdi yumuşadım dedi.
Doğrudur, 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 doğrudur.
Ben buna inanıyorum gerçekten. Demin kadın erkek ilişkileriyle ilgili söyleyecektim. Yani bilmem hakaret gibi mi alacak ama kılıbıklaştı biraz hatta. Yani ben şimdi şeyi de bildiğim için.
Eskiden kazak giydim, şimdi hırka giyeyim.
Doğru. Doğru ama yani ben şimdi arşive, arşive baktığım zaman yani bu kadar eşinden korkan ne diyecek acaba, şimdi canımı okuyacak falan yoktu eskiden böyle şeyler.
Doğru. Yemin ederim doğru. Bak yemin ediyorum. Yandın evladım, yandın, yandın, yandın.
Ee, o anlam bu kadın bu kadın mücadelesinin bir zaferi midir yoksa İbo'nun bir zaman içinde dönüşmesi midir bilmiyorum ama bir şey, ciddi bir değişim orada da var.
Bak bu konularda eleştiriliyorum.
Ee, İbo dö- değişik dönemlerde değişik şeylerin temsilcisi olmuş. Yani işte ilk zamanda acaba biz de şehirde tutunabilir miyiz, onun gibi bir an önce yükselebilir miyiz olmuş. Sonra işte biz de isterizin temsilcisi olmuş. Giderek işte sosyete tabir ettiğimiz ya da entelijansiya içindeki e, bilinçaltının temsilcisi olmuş. Bugün geldiği noktada da şimdi herkes ondan bir şeyler bekliyor. Yani ben özetlemeye çalışıyorum çıkan tabloyu. Yani o işte sevmediği misyon lafı, yani bazı şeylerde önderlik etmesi. Yani kimisi ondan yeni türküler bekliyor, kimisi işte bu kadınlara yaklaşımını değiştirmesini bekliyor, silaha yaklaşımını değiştirmesini bekliyor. Ee, Türkiye'de yeni bir döneme giriyor aslında. Belki bu dönemde İbo'nun işlevi ne olacak? Son kapanış konuşması için ben onu sormak isterim doğrusu. İşte batıya yüzünü çeviriyor. Urfa çok değişti. Urfa'da uydu antenler bütün dünyaya gözünü çevirdi. Kaliforniya'dan buğday geliyor. Ee, dolayısıyla o yeni dönemde ne bileyim yani işte siyasi hareketler kıyafetini değiştiriyor, beyaz çorabı değiştiriyor, bıyıkları kesiyor. Bunun ikinizi de ilgilendiren bir yanı var. Ee, acaba bu dönemde böyle bir İbo mu çıkacak karşımıza, bıyıkları kesecek?
Bıyığımı kestim, tam hıyar oluyorum, onun için vazgeçtim. Tam böyle şey oluyorum, Allah kötü.
Ee, Şu da çıktı ki ortaya, yani hepimizden iyi siyaset yapıyor ve bunu çok izlemeyi çok iyi başarıyor.
Yani bana yakışmıyor.
Böyle bir toparlama da yapılabilir bu şeyin içinde. Siyaseti hiç bilmiyorum diyerek yapması ona ayrıca bir siyaset üstadı havası veriyor. Onun için e, bu yeni devirde
Bunda acaba İbrahim Tatlıses biliyor bilmemezlik gibi. Bunda karizmanın şeyi var mı? Karizma değiller yani böyle hep.
evet, bence var.
En çok göze batan bile.
Bence var. Bence var, kesin vardır yani.
O mu oluyor yani? Yani acaba onun verdiği şeyden ya İbrahim Tatlıses yani bunu da bilmez mi? Ha biliyor da mahsus yapıyor. Acaba onun şeyi yatıyor mu? Yani insanların beyninde ve senin şu anda mesela.
En azından bir bildiği vardır.
Yani yani
Şeyi yatıyor. Evet.
Ve galiba da bir bildiği var.
Ve korkarım öyle.
yapıyorsa yapıyorsa bir bildiği var.
Korkarım bir bildiği var. <laughs>
<laughs> Korkarım öyle.
Şimdi Yılmaz Güney'in e, heh, bağlı.
Son şeye bağlayayım da bitireyim yani. Ya, Orhan Pamuk'tan açıldı.
Bağlı, özür diliyorum. Özür diliyorum.
Ben bu bu o rakı masasından bir şey bekliyorum doğrusu. Yani bu her ne kadar bir fantazi olarak başladıysa da işi biraz daha diye aldığımı söyleyebilirim. Çünkü yani şu olacaksa eğer, Orhan Pamuk İbrahim Tatlıses'i anlamaya çalışacaksa, onun müziğine küçümsemeyecekse, yukarıdan bakmayacaksa, onunla oturup bir şeyi tartışacak, paylaşacaksa, e belki İbrahim Tatlıses de onun bir romanını okuyacaksa ve belki aradığı huzuru orada bulacaksa, bu kucaklaşmadan, bu buluşmadan ben çok şey bekliyorum. Onun için son sözüm yani e, buna ihtiyacımız var önümüzdeki süreçte. Bunu yapabilirsek e, kültürel anlamda da bu çekişme, bu uçurum her neyse belki orada önemli bir yol kat edebiliriz diye düşünüyorum.
Evet. Ve son.
Teşekkür ederim.
Şimdi e, Orhan Pamuk o insana ben teşekkür ediyorum. Benim için söylediği sözlerden dolayı. Ve Orhan Pamuk için şöyle şeyler de duyuyorum. Şimdi Orhan Pamuk artık o kadar ileride ki e, mesela kütüphanesinde, kitaplığında Orhan Pamuk'un okumadan da kitabını bulduruyor, bulunduruyor ki yani Orhan Pamuk okuyorum.
Zengin gösteri.
Orhan Pamuk da okuyorum. Aslında belki daha birinci sayfayı bile okumamış.
Moda yani.
Bu, bu tür şeyler var. Yani bana gelen. Ama bu da Orhan Pamuk'un büyüklüğünü yani e, ileride olduğunu, iki adım, üç adım önde olduğunu gösteriyor. Tabii e, bir Orhan Pamuk'un kitabına kadar satıyorsa İbrahim Tatlıses'in de kaseti o kadar satıyor. Yani ama ben o benden benim gibi insanlar olmak ister, olmak istemez ama benim için öyle bir laf etmiş. O da benim için şereftir ama ben öyle kültür yüklü bir insanla birlikte olmak, onunla oturmak bana acayip keyif verir. Acayip huzur verir. Ama e, inanmıyorum ki o da böyle çok önemli bir lokantada şurada burada değil. Meyhane gibi bir yerde. Salaş bir yerde.
Salaş bir yerde.
Az önce anlattım ya, Cigerçi'de böyle bir yerde. Böyle rakımızı koyalım, mezelerimizi getirsin. Böyle ileride de bir cümbüş çalsın. Ne bileyim. Keyif yapalım. Ha.
Bunu yaparken sakın ola ki kimsenin aklına aman medya da oraya gelsin, basın da oraya gelsin meraklısı bir insan değilim. Ve zaman zaman görüyorsunuz medyayı da eleştiriyorum, konuşuyorum. Yani yeter artık ya. Ya yeter artık ya. Ya belki abi kaşım buraya düşmüş benim. Belki saçım buraya tökülmüş. Yani bunu çekmek, ben sakalım var, makyaj yok, kameralar kötü, bantlar on defa yirmi defa çekilmiş, üst üstüne çekiyor, kopyadan kopya. Sinemacısın anlarsın. Tamam mı? Yani e, otuz beşlik denen olayı biz hiçbir zaman makyaj yapmadan çekerdik. Pırıl pırıl çıkardım. Şimdi bunlar da makyajı yapıyoruz. Dünya kadar suratımız gene çopur çopur çıkıyor. Bu yani emisyon dediğimiz o kameralarda bir de bantların kopyadan kopya olduğu bir dönemde çekiyorlar. Yani ne
Medyanın bu kadar e, özel hayatlara girmesi doğru mu? Mesela son günlerde de Barış Manço olayı çok tartışılıyor. Ne diyorsunuz? Kendiniz de özel hayat e, konusunda zaman zaman rahatsız olduğunuzu söylüyorsunuz.
şimdi gizli olan bir şey, gizli olan bir şey eğer gizli yapılmışsa bence ölene kadar da gizli yapılmalı. Gizli kalmalı. Yani bunu anlatmanın cevap hakkı doğmamış, cevap hakkı olmayacak bir şeyi anlatmanın, yani kadın da belki yaşamıştır, belki beraber olmuştur. Çünkü o da bir sanatçıdır, o da bir insandır, o da bir e, ruha sahiptir. Onun da e, değişik şeyler yaşaması şarttır yani. Bir insanın, efendim, ben yok ya işte dediği gibi korkumdan ben ölmüşüm ya, mahvolmuşum.
Sizin gibi mi?
Yani bu tür şeylerin kullanılmaması, gizli kalması bence daha doğaldı, daha doğruydu. Şimdi niye bu kadar eleştirilsin, niye bu kadar konuşulsun, ne gerek vardı? Eğer onun o zamanki yaşam şekli tatlıydı, şekerdi, güzeldi de <clears throat> neden açığa verdik? O zaman senden birlikte ölene kadar gitsin. Öbür tarafta buluşursunuz. Allah Cenab-ı Hak kısmet eder insanlar. Çünkü orada hep tanışacak, buluşacaklar. Ha, burada eleştirilere e, yani uzağında, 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 uzağında meraklı değilim.
Evet, neyse Orhan Pamuk'la bu buluşma medyanın e, kameraları dışında olacak, uzağında olacak. Evet.
O da zannetmiyorum ki meraklı olsun bu tür şeyi.
Peki. Tamam.
Ya bize de bir dörtlük yazarsa, bir şiir yazarsa, biz onu şarkı haline getirebilirsek, öyle de bir şey okursak, onun imzasını taşıyan bir şeyde sevinirim.
Evet.
Ha, ben
Sonrasında da dedi Orhan Pamuk, bu işler bittikten sonra da oturur biz İbrahim Tatlıses'le siyaset meydanında konuşuruz. Yani e, şarkılar olur.
<laughs> Bir tane daha var.
Bir tane daha var yani. <laughs>
hayatta olmaz. Hayatta olmaz bir daha siyaset meydanı ve onun gibi programlar.
Evet, başka bir platformda olur.
Çünkü ama burada burada çok şey öğrendik.
Peki. Kısa metrajlı bir yer olur. Evet.
Ee, ben mesela İbo Show için dışarı gönderiyorum, sokakta kamera çektiriyorum, dinlettiriyorum insanlara ne diyor İbo Show için. Öyle enteresan şeyler geliyor ki. Aa, ben şimdiye kadar niye bunu yapmamışım dedim ya. Ama biz şimdi hep iyi taraflarını koyduk. Yani komik taraflarını koyduk. Mesela ben eleştirenlere hayatta geç bunu. Montajda ben yapıyorum ya. Kıza diyorum bunu koyma. Niye? Bir tanesi mesela öyle bir anlatıyor ki beni farkında olmadan kendini eleştiriyor.
Farkında olmadan kendini eleştiriyor, beni göklere çıkarıyor. Ama ben o arada eleştiriliyorum. Burada da öğrendim ki yani illa herkes doğruyu söyleyecek, illa herkes İbrahim Tatlıses aa böyledir. Yok. Tabii ki birisi de eleştirisini söyleyecek, durumlarını söyleyecek, Türkiye bakışını söyleyecek ama bunun hepsinin yanında ben nasıl bir insan olduğumu bunlar buradakiler gördüler. Şimdi gidip gece uyurken rüyalarında beni görecekler. Kesin. Beyinlerine girdim. Yemin ederim beyin altı, ne şuur altı mı o? Girdim. Sabaha kadar benimle uğraşacaklar. Ben de onlarla uğraşacağım. Çünkü ben üç saat gidip yatacağım. Ondan sonra gideceğim e, yola. Ama gördüm ki e, bu tür programların bana faydası var ama bir defaya mahsus. Her zaman değil.
Tamam.
Her zaman değil.
Can Dündar'ın söylediği bir İbrahim Tatlıses bundan sonra kendisi için ne yapacak? Türkiye için ne yapacak? Ne yapacak?
Vallahi işte hıyarlığa devam edecek böyle. Söyleyeyim onu. Yani o arkadaş dedi her ne kadar şunu yapma bunu yapma dediyse de ben gerçek anlamda bazı şeylerimi azaltmaya çalışıyorum. Çünkü artık gücüm yetmiyor, kaldıramıyorum. Çünkü e, insan bulamıyorum. Mesela o maliye ile ilgili durumlarda ben bu kadar para ödemeyebilirdim. İyi bir maliyeci başımda olsaydı. Ama bu seneden itibaren herhalde iyi bir maliyeci, mali müşavir, mali müşavir, hayır, mali müşavir danışman.
Danışman bulacaksınız yani. Danışmansızlık yok. Evet.
Çünkü o çok önemli. Ben her türlü konuda eleştiriye açığım ama borcunu ödemiyor ya hiç gelemem. Hiç gelemem, ona dayanamam. Yani ben ne yapmak istiyorum? Ben müziğimi yapıyorum. Bu arada bir radyo var. Bu arada bir televizyon eklendi. <clears throat> Televizyon var. Bir de dergimiz var, bir de gazete var.
Üç sene sonra bunların hiçbirisi olmayacak ama. Mı?
Üç sene sonra olmayacak tabii.
Üç sene.
Misyonunuzu tamamladığınızı mı düşünüyorsunuz? Yani üç sene sonra öyle bir şey. Şu hani misyon şey.
Görev ha? Misyon nedir?
Hayır oradan takıldı da o misyon.
Yok abi takılmasın. Peki.
Ya onun ne olduğunu bilerek zaten onu.
Yakın mesafe olduğu için aklımda tutabildim yani misyonun ne olduğunu. Yoksa ondan evvel sorsaydın gene durup suratına bakacaktım. Misyon nedir?
Erken değil mi üç sene? Niye üç sene ya da? Niye o tarih nasıl?
Yani ya iki sene evvel söylemiştim.
Yani iki sene önce beş sene demiştiniz.
Beş sene, beş sene bırakacağım dedim.
Beş sene demiştiniz. Neye göre söylediniz? Gel.
Abi neye göre yeter? Çünkü yetişen gençlerimiz var. Bu işi çok iyi yapan arkadaşlarımız da var.
Müzikle falan uğraşmayacak.
Yani bilmiyorum öyle belki e, bak şimdi fobi mi hobi? Fobi kork dur. Hangisi hangisi korkaklık da hangisi şeydi?
Hobi olarak yaparım diyorsunuz.
Ben şimdi mesela asansöre binemiyorum.
O fobi.
Kapalı yere fobi ha. Yani onu hobi olarak yapacağım artık. Yani e, insanlar beni unutmasın.
Şimdi dinleyen seyirciler diyorlar ki İbrahim Tatlıses hepinizi iyi işletiyor. Fobi, hobi size de söyletiyor onları. <laughs>
İşte buna ölüyorum abi, değil mi? Vallahi. Keyif alıyorum ama yemin ederim ciddi söylüyorum.
Evet, evet, güzel. Peki.
Ya e, beni evde sev. Gizli bir kamera koyun kardeşim o zaman. Gizli bir kamera koyun, görün bunları hepsini hakikaten biliyor muyum bilmiyor muyum? Gizli bir kamera koyun ama bunu mutlaka
Bir orada kamera eksikti, oraya da koyarsak daha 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 oluyor.
e, bir hobi olarak yapmak istiyorum.
Evet.
Çünkü e, bu insanların E, yani üzülen insanlar olacaktır. Ben müzik yapmasam, bir şey yapmasam. Yani çok iyi bir müzik adamı değilim ama işte sesimden onlara bir şey veriyorum. Bir ya eğlendiriyorum. Az önce bir kim dedi bir arkadaşımız dedi bunu iki sınıfa koymak lazım. Arabesk müziği eğlendiren kısma koymak lazım dedi. Yolun başında bir yerde. Ben onu öyle eğlendirerek değil. Biz insanları eğlendirebiliyorsak ne mutlu bana ya.
Böyle bir Honolulu takıntısı var mı? Honolulu denizde emekliye ayrıldıktan sonra yurt dışında yaşamak gibi. Şimdi sanatçılarda veya sizin durumunuzdaki insanlarda bir Miami e, hevesi var filan. Yani yurt dışında yaşamak gibi bir özlem yoksa
Ya bunların hepsi işte Orhan Pamuk'a dayanıyor. Yani nasıl Orhan Pamuk okumak bir ayrıcalık gibi böyle işte evimde var. Bu Miami'ye moda yani.
o da moda, Miami'de moda diyorsunuz.
Şimdi <laughs> ya Miami'ye gidiyorsun.
Siz burada yaşamaya devam edeceksiniz emeklilikten sonra da.
Miami, Miami işte. <laughs> Hepsini diyeceksiniz şimdi şey yapıyor. Taşlardan başka bir şey yok. Orada da deniz var, burada da deniz var. Bizim Bodrum'umuz oradan daha güzel. Yani Marmaris daha güzel ama bu içimizde bir şeydir. İlle gideceğiz, kendimizi oraya atacağız. Böyle dışarıdan yabancının şeyi bize her zaman tatlı gelir. Mesela bizde ne Michael'lar var, Michael Jackson'lar var, neler var bizde? Yok illa Michael gelsin. Ben şimdi mesela arabamda bazı yabancı, vallahi billahi bunu, bak burada söylüyorum. Binor, aa, bunu da mı dinliyorsun sen? Haydi. Niye diyorum, ne var ki bunda? Yok yani sen bunları da dinler misin? Bir yabancı müzik mesela. Beni çok dinlendiriyor, böyle şey gibi oluyorum. Yani e, o ritimlerin altyapının doluluğu beni dinlendiriyor. Tesadüfen dinliyorum, biniyor yanıma diyor ki aa sen bunu da dinler miydin?
Evet. Programın sonunda sorulacak soru değil ama üç sene önce bırakacağım, üç sene sonra bırakacağım deyince e, bunaldınız mı? E, biraz e, perde önünden geri çekilmek isteği mi var bunda? Ve belki daha e, devam ettirecek bir soru. E, çok bir şeyle başınıza bir şeylerin gelmesinden korkmak, bir an önce de bitireyim de çekileyim, e, hedef olmaktan da çıkayım, kimse de benimle uğraşmasın, rahat edeyim gibi bir düşünce var mı? üç sene sonraki her şeyi bırakma düşüncenizin altında.
Şimdi o hiç benim düşünmediğim bir konu yani. O hiç oraya bakmıyorum bile. Ölüm anında kimsenin iki tane canı yoktur. Herkesin bir canı vardır. Bazı şairlerimizin dediği gibi ölüm sana da merhaba. Eğer İbrahim Tatlıses'i vuracak, öldürecek kadar insanlar küçülmüşse bu olay bitmiştir zaten. İbrahim Tatlıses'i niye vurursun? Mesela niye vurmak istersin? Niye vurmak istersiniz İbrahim Tatlıses'i? Parası için. Benden parası daha çok olan insanlar da var. Mesela. Değil mi? Yani olay para değil aslında. Olayın ne olduğunu onlar da o anda bilmez. Ve bilmiyorlar veya bilemezler. Yani İbrahim Tatlıses veya bir, bir başkası. Neden vururlar mesela? Amaç nedir? Bir yerlere bir şey mi duyurmak? Yoksa rant sağlamak mı manevi olarak? Rant sağlamaksa İbrahim Tatlıses'i vurmak bir şey getirmez insana. Nefret getirir. Bence İbrahim Tatlıses, İbrahim Tatlıses gibilere kıyılmaz.
Bence. Kıyıldığı zaman o insanların en zayıf anlarından biridir o an. Yani İbrahim Tatlıses kültürel anlamda kendine göre bir şey veriyor. İnsana yardım anlamında bir şeyler veriyor. Urfa'da Urfa'da bir okul yaptım. Benim e, ok, yani okumadığım için Urfa'da okulum olsun dedim. E, büyüklerimiz de ön ayak oldu. Sayın Valimiz, ondan evvelki valiler bir şey yaptılar. Urfa'da bir okul yaptık. Şu anda bin sekiz yüz tane çocuk orada okuyor. bin sekiz yüz tane çocuk. Geçen Cumhurbaşkanı ödül vermek istemiş bize. Ben Amerika'daydım. E, dedim ki e, o ödül geldi bize, bir de Urfa'dan ödül vermek istedi. Dedim ki okulun müdürü alsın. Oraya gittiğimde gözlerim yaş içinde kaldı yani. O çocukların en büyük İbo, bizim İbo falan. Allah Allah. Ben onlar gibi okuyamadım. Onlar şimdi benim yaptırdığım okulda okuyorlar. Allah kısmet ederse ona benzer şeyler yapacağım. Yani herhangi bir şeyde şöhretin de tadına vardım. Geldim en üst yere de geldim. Yani para da var. Çok değil ama var. Yani mağdur etmeyecek şekilde var. Ee, karizma da var. İşte
Daha ne olsun?
Daha ne olsun?
ne olursa ondan.
Evet.
Yani var olan şeyler var. Bunun dışında bir şey istediğim yok.
Evet.
Bunun dışında istediğim insanların birbirini sevmesi. Müzik camiasında da olsun, okul camiasında da olsun, yani bakkal camiasında da olsun, berber camiasında da olsun, insanların birbirini sevmesi, insanların birbirini kucaklaması, kucakladığı zaman, sevdikleri zaman bir yerlere insan gidebilir. Ama kucaklamayıp dövmeyle, vurmayla, kırmayla hiçbir yere gidilmez. Bunun karşısındayım ve bu buradan da sesleniyorum. Ben bu vatanda yaşamak istiyorum, bu toprakta yaşamak istiyorum. Herkesle özdeşleşmek istiyorum, kardeşleşmek istiyorum, kol kola yürümek istiyorum. Eğer yapılacak bir şey varsa birlikte yapılmasını istiyorum. Ee, bunun dışında ben bir şey bilmiyorum yani.
Peki.
Sanatımı yapıyorum bir tek.
Çok teşekkür ediyorum e, programa katıldığınız için ama programın sonunda mutlaka herkesin sizden bir isteği olacak. Yalnız şunu söyleyeyim, programa başlarken, başlamadan önce programın anonslarını yaptığımızda neden İbrahim Tatlıses, neden siyaset meydanında sorusunu soranlar çok oldu.
Evet.
Ama programın sonunda iyi ki İbrahim Tatlıses, iyi ki siyaset meydanında cevabının herkes tarafından verildiğini duyar gibiyim. Gerçekten İbrahim Tatlıses bir fenomendi, Türkiye'de bir olaydı ve bu olay herhalde en iyi ve en ayrıntılı ve en kapsamlı biçimde, ciddi biçimde siyaset meydanında tartışılabilirdi. Sizlerin katkılarıyla bu tartışma gerçekleşti. Bu akşam bildiğimiz e, İbrahim Tatlıses'i bildiğimize inanıyorum.
Saat beş.
E, ama e, onu bir fenomen haline getiren elbette yaşadıkları, onun macerası hepsinin ötesinde e, şarkıları, türküleri ve müziğiydi. Mutlaka bir şey söyleyecek. Mutlaka bir şey söyleyecek. O söylemeyecek. Aslında herkes birlikte bir şey söylemek istiyor.
Hadise. Hadise.
Ha.
Neyi söylemek istiyor? Çocuklar söylesinler. Neyi istiyorsunuz?
Hadise haline gelen.
Hadise.
Ayağında kundura. Ayağında kundura. İlk başladığı yerde mi bitirelim?
Ayağında kundura.
Peki niye arabesk de istiyorsunuz içinde? Ha? Akşamdan beri yok türkücü mürkücü.
Hadi şimdi açılalım mı?
Ha? Hadi bakayım şimdi açıklayın. Niye yalnızım diyor, öbürü bilmem ne diyor. Sabuha diyor.
Allah'ım neydi günahı?
Peki İbrahim Tatlıses'in içinden ne geliyorsa bize onu söylesin, katılalım.
Biz de seviyorsunuz demedik ki, istiyorsunuz dedik. Ha?
İçinden ne geliyorsa.
<clears throat> Mikrofon vereceksiniz buradan mı?
Oradan.
Abi elimde olmasa ben psikolojik olarak şey olmuyorum.
Peki hemen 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 mikrofon koş. Koş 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 koş.
Evet, renkli olsun. Ay, İşte şimdi geliyorum o lafa. Urfa nere, İstanbul nere, siyaset meydanı nere? Yani benim yetiştiğim ortam, gördüğüm edep, gördüğüm terbiye, gördüğüm izan. Yani Urfa'da öyle derler terbiye, izan derler. Çok izanlı bir çocuktur derler yani çok terbiyeli bir çocuktur. E, geliyoruz, iki tane ustanın arasına giriyoruz ve arkamızda, sağımızda, solumuzda, karşımızda oturan gençler var. Yarının büyükleri var. Yarının belki cumhurbaşkanları var. Yarının milletvekilleri var. Yarının bakanları var, başbakanları var. Çünkü o şeyde ben şimdi başbakan olamam. Bir bakan da olamam. Kültürüm ona yeterli değil. Yani okuma şeyim ona yeterli değil. Milletvekili olabilirim ama. Bakan olamıyorum çünkü lise falan olması lazım gibi duyumlar alıyorum. Lise ve
Yok, gerekmez.
Gerek.
Sadece Cumhurbaşkanlığı için Türkiye'de gerekiyor.
Olur.
İlkokulda olayım mı bakan?
Olur tabii.
İlkokul.
Evet.
E söylesene de ben siyasete soyunayım. <laughs> Ben olmuyor diye yani milletvekilliğiyle kalmayayım diye düşünüyordum.
Ha ondan
Demek ki biraz da düşünebiliriz. E, ve bu gücü bana veren Yüce Allah'a ona şükrediyoruz. Göz vermiş görüyoruz, duyuyoruz. Kalp vermiş çarpıntıyı hissedebiliyoruz. Ve buraya çıkmadan evvel acayip derecede heyecanlıydım ve ben bir düde de rakı içtim. Çünkü heyecanım yatırsın belli miydi? Su bitti kalmadı.
Su.
Heyecanlandım, dudağım kurudu. Yani büyük bir cesaret benimkisi. Yani Türkiye şu anda altmış beş milyon insan.
<laughs> Biraz sonra daha uzatsak altmış beş bine inecek.
Şimdi ben buna o kadar gıcığım ki bu kelimeye. Nereden biliyorsun altmış beş tık? Yani bunun küsuratı olabilir, eksisi olabilir, artısı olabilir. altmış beş milyon insan. Yani ben şimdi lafımı söylerken diyecektim ki yani şu anda altmış beş milyon insan diyoruz ama bunun içinde bizi izleyen şimdi bu kadar uyuyan var.
<laughs> Şey, şey, <laughs> çevir kazı.
çok. <laughs> Evet ya.
E yemin ediyorum orada ben siz güldünüz, ben de niye güldünüz diye.
Ha.
Cem Yılmaz'ın esprisiymiş.
Yılmaz'ın esprisiydi.
Kardeş dala konaram, gül derdiden yanaram. Kardeş dala konaram, gül derdiden yanaram. Geç buldum tez yitirdim, hala ona yanaram. Geç buldum tez yitirdim, hala ona yanaram. Ah yanaram, yanaram, kim ne derse kanaram. Geç buldum tez yitirdim, hala ona yanaram. Yanaram, yanaram, kim ne derse kanaram. Oy. Teşekkür ediyorum. Biliyorsunuz çoğu sanatçılar e, fazla konuşmaz. Ve biz burada tam kaç saattir?
Altı saat.
Altı saat.
Altı saattir konuşuyoruz. Altı saatin en az beş saatini ben konuştum diyebilirim. Beş saattir ve pürüz yapıyor, bir de uyku var. E, bu saatte
Ama inanamadık biz hiçbirimiz bu sesin çıkacağına.
yani e, iyi, fena değil.
Evet.
Fena değil.
Yani bu sesi duyduktan sonra hala biz neyi tartışıyoruz ki?
Pürüzler var ama pürüzler var.
Yani. <laughs>
<laughs> e, tartışalım çünkü e, ülkemizin, yani Türkiye Cumhuriyeti'nin gerçekten buna ihtiyacı var.
Evet.
Yani bizlerden çözülmez ama olsun, bir nebze de olsa bizim katkılarımız, e, yani söyleyeceğimiz şeylerden dolayı, yani e, aslında ülkeyi ve ülke insanını desteklemek lazım. Çünkü e, eğer refahı, insanların huzuru, sükuneti bulmağını, bulmasını istiyorsak buna hep beraber dört kolla sarılmamız lazım. Birlikte olmamız lazım, birlikte yürümemiz lazım. Kavga çözüm değildir. E, vurmak, kırmak çözüm değildir. İnsanları öldürmek çözüm değildir. Bence insanları e, üretmek ve insanlara bir şeyler öğretebilmek. Çözüm budur. Eğer e, siyasi olarak veya bilinçli olarak bir insanı ikna edemiyorsan vurmayla hiç ikna edemezsin. Dövmeyle hiç ikna olmaz insanlar. Bence insanlar konuşa konuşa bir takım şeyleri çözmesi lazım ki benim İbom daha sekiz yaşında büyük bir insan gibi böyle e, oturdu karşımda, gözünden damlalar böyle damlayarak Evet baba dinliyorum seni diyebiliyorsa demek ki bazı şeyler çok ileride. Ben on dört yaşında şu anda İbo'nun bildiği hiçbir şeyi bilmiyordum. Medya o kadar geniş ki ve teknoloji o kadar ileride ki çocukların, yemin ediyorum bir yetmiş yaşındaki bir insanın hücresinde, beynindeki hücrede yetiştiği o güne kadar öğrendiği şeylerin hepsi o sekiz yaşındaki çocuğun beyninde var. Ve daha iyisi var. Daha akıllıcası var. Çünkü onlar yarının büyükleri, bizim teminatlarımız onlardır, çocuklarımızdır. Ve sizlersiniz, gençlersiniz. Yani ben artık belirli bir saatten sonra hiçbir şey önemli değil benim için. Benim için insanların yaşaması önemli. Sinirim bozuldu. Özür dilerim. İnsanların yaşaması çok önemli biliyor musunuz? Hayat çok kısa. Hiçbir şey yani şey bir şeye değmiyor. Yani hiçbir şey ne paraya ne pula değmiyor ya. Ee, ben burada çok keyif aldım sizlerden. Yemin ederim başından beri çözülmesi gereken buydu. Fakat çözemedim. Sizlerden aldığım feyiz yani. Çok şey de öğrettiniz yani şu anda bana. Yap, ileride yapmayacağım şeyleri öğrettiniz. E, yapmayacağım hataları öğrettiniz en azından. Belki hata yapabilirdim. Ama o kadar bilgili, o kadar bilinçli konuşuyorsunuz, bir şeyler soruyorsunuz ki ben hayatımda ne onları duymuşum ne de içimde yaşatmışım. Yani bir takım şeyleri insanların e, konuşa konuşa dediğim gibi öğrenmesi lazım. Bunu bana öğrettiniz. Ama ne derece ben onu algılarım. Algılayacağıma inanıyorum çünkü ben hayatta her zaman bir şey öğrenmeye çalıştım. Ben kendi kendimi yetiştirdim. Kendi gücümle ama öyle bir alkışladınız ki o alkışlar bize kamçı oldu. Ama bunu inanın yapmış olduğum her esprinin altında bir ciddiyet yoktur. O espridir. Ee, onu bilmiyorum diyorsam yemin ederim yalan söylemiyorum ve bilmiyorum o anda. Hakikaten bilmiyorum çünkü ben kafamı başka şeylere çalıştırdım hep. İşte şarkılarımı söyleyeyim, sahnede ineyim, gezeyim, o ne dedi, öbürü ne dedi. Yani kültürümü bak, kitap okumuyorum. Zamanım yok, okuyamıyorum. Aslında en büyük şey kitaptır. Niye okumuyorum ki yani? Çok öğreneceğim şeyler var ama herhalde bu saatten sonra yapacağım şeyler bunlardır. Ben özür diliyorum. Hatalarım olmuş olabilir. Program boyunca da hata yaptıysam bizi izleyen insanlardan da özür diliyorum. Biraz o çocuk mocuk konusuna girdim, bir şey oluyorum ben.